Bu ışık beni nereye götürüyor?
Can, beni duyuyor musun? İyi misin? Buradan çıkacağız.
Nurgül, bu mağara çok tuhaf. Girişi açamıyoruz.
Allah Allah, ne oluyor burada ya? Uf, kesin gerçekten de köyde lanet var. Ay bir de inanmadım. İnşallah bana musallat olmazlar ha. Plan yaptın mı Ekin? Gidiyor muyuz artık?
Lan yeter, gitmiyoruz istek gitmiyoruz. Uzatma.
Aa, Sema teyzeciğim nasılsın? Kızım Can mağaraya girmiş. Orada kalmış. Ablası ve Selim abisi gitmiş kurtarmaya çalışmış ama kapı kapalıymış mağaranın. Ne yapacağız? Aa, ciddi misin Sema teyze? E nasıl çıkaracağız onu oradan? Vallahi bilmiyorum kızım.
Of ya, ne yapacağım ben? Aa, orada bir sandık mı var? Açayım hemen. Aa, burada bir kitap var. Ne yazıyor bakayım? Aa, bu semboller ne böyle kitaptaki? Çok değişik yazılar var. Aa, köyün laneti hakkında bilgiler de var. Çok garip.
Ah Selim, görüyor musun? Mağaranın duvarının üzerinde semboller var. Belki bir işe yarar.
Olabilir Nurgül, iyi fikir.
İşe yarıyor. Selim, işe yarıyor. Dokundum, hareket etmeye başladı.
O zaman ikimiz yapmaya devam edelim. Bu şekilde kapıyı hızlıca açabiliriz. Çok garip şeyler yazıyor. Bilgilendim bu kitap sayesinde. Artık köyümü daha kolay koruyabilirim yani. Eğer bir canavar gelirse çeşitli sembollere dokunularak o canavar etkisiz hale getirilebilir. Ama bunun için çok uğraşmalıymışız. Çok garipmiş. İşime yarar belki. Aklımda tutmalıyım.
Evet Selim, işe yaramak üzere.
Canın kurtulmasına sadece saniyeler kaldı Nurgül.
Yani kanka bilmiyorum. Anlattığım gibi bütün köydeki herkes köyde bir lanet olduğunu söylüyor. Ama ben pek inanmıyorum. Ama maalesef bütün köydeki kanıtlar öyle olduğunu gösteriyor. Herkes öyle köyle ilgili konuşuyor, lanetle ilgili konuşuyor. Demek ki var bir şeyler ki anlıyorlar. Ama bilmiyorum, bana çok saçma geliyor. Lanet denen şey gerçek mi sanki? Kanka kesinlikle doğru. Çünkü dün benim dedem öldü. Aa ne? Başın sağ olsun, mekan cennet olsun da bu olayla dedenin ölümünün ne alakası var kanka? Bak şimdi kankacığım, ben sana şimdi her şeyi anlatacağım. Biz dışarı çıkmıştık bir ara. Bir hafta önce falan. Eve geri döndüğümüzde kapımızın önünde biri vardı. Böyle boyu 2 metre civarı falandı.
Bağırmaya başladı o garip sesiyle. Çıkın evimden, burası benim evim, asla giremezsiniz diye. Çok da korkunç gözüküyordu yani. Ah gerçekten mi? Çok garip. Sonra ne oldu? İşte sonra biz bir süre orada dona kaldık. Çünkü çok garip biriydi. Hani normal insan gibi gözükmüyordu. Bir süre dona kaldık orada. Çok şaşırdık, birbirimize baktık annemle dedemle falan. Ondan sonra birden ortadan kayboldu o uzun boylu adam. Adam mıydı kız mıydı belli değil. Çok garip, cinsiyetsiz bir şeydi yani. Ay, tüyler ürpertici. Sonra? İşte o olaydan sonra dün dedem bakkala içecek falan almaya gitmişti. Biz evde bekledik bekledik, dedem gelmiyor. Ondan sonra dışarı çıktık. Baktık baktık. Bakkala da gittik, bulamadık dedemi. En sonunda annemleri haberdar ettim. Dedemi aramaya başladık. Ormanlara baktık, oralara şuralara baktık. Ortada yok adam. Eve geldiğimizde, tabii ev o zaman boştu. Eve geldiğimizde bir baktık. Adam kapının önünde, kapıda aralık asılmış. Dedem asılmış resmen. Ya ben şok oldum. İnanamıyorum hala yani. Bunu anlatırken bile titriyorum yani. Aa sen ciddi misin? Yok artık. Gülsüm bu şaka mı şu an? Gerçekten mi? Aslında bunun şakası mı olur? Sen iyi misin? Dün oldu ve hala etkisindeyim bu olayın. Ama özür dilerim Gülsüm. Ben şok oldum da bir an duyunca. Peki biraz daha detaylı anlatır mısın? Nasıl oldu? İşte dedemi hepimiz aramaya çıktığımızda ev boş olmuştu. En son eve geldiğimizde, umutlarımız tükendiğinde kapı aralıktı. Kapının üstünde de bir çivi vardı. İp de vardı. Dedem ona asılı duruyordu yani. <laughs> Çok kötü oldum şu an.
Tamam canım, lütfen üzülme. Deden şu an daha iyi bir yerde. Daha mutlu. Belki seni yukarıdan izliyor. Üzülme lütfen. Desteğin için sağ ol Aslım.
Gerçekten çok garip şeyler yazıyor. Etkileyici. O ses de neydi? <gasps> Uzak dur benden.
<gasps> Bu ses de neydi? Can, iyi misin? Can, geliyoruz bak. İyi misin? Bir ses ver.
<gasps> Nurgül, kapıyı açmaya başardım. Koş içeri girelim.
Can!
Bırak. Oh, oh, bırak dedim. <gasps> O da ne? Oh, bırak. Yardım edin.